Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower of Hell oynuyoruz. Evet, Tower of Hell'i ben hiç çekmemiştim. Kanalda ilk çekişim ama çok oynadım bu oyunu. Yani map'leri falan iyice biliyorum. Yani şöyle bir gidelim. Bak, ilk yer mesela çok easy. İlk yer easy deyip düşen ben. Yani mükemmel. Ama oyun kastı orada. Onu söyleyebilirim. Bak, yine düşmek istemiyorum. Düşmeyeceğim, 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 düşmedim. Bu ne? He, bu kolaydı. Hatırlıyorum bunu. Şuradan şöyle, şuraya, şuraya, şuraya. Buradan böyle buraya, buraya, buraya. Ölmeden şuraya. Sonra şuraya çıkacağız. Oradan buraya. Oraya atlanıyor mu? Atlanıyormuş. Sonra buraya, sonra oraya, oraya çıkmadı. Evet, ikinci deneme. Ah, çıktı, tamam. Bu ne? Ha. Buraya böyle çıkacağız. Dümdüz gideceğiz. Ya ben niye düşüp duruyorum ya? İkinci deneme. Götür beni uzaklara. Abi bir yandan da yürümemiz lazım. Ben buna deli olurum. Tamam, şimdi geçiyorum. İzleyin. İzleyin, seyredin. Bir profesyonel oyuncuyu izleyin. Çatır çatır geçeceğim. Çatır çatır geçeceğim. Burada öleceğim şimdi. Aa, of, ölmedim, tamam. Öyle devam, böyle devam. Chat'i de kapatacağım ya. Çok şey yapıyor. Bak, burayı hiç sevmedim. Birisi şimdiden bitirdi. Çarpı 2 oldu. 2 dakikada bu map'i ben bitirirsem zaten YouTube'u bırakırım. Bakalım bitirebilecek miyiz? Hatta bir dahaki map'in gelmesini bekleyeceğim. Bu beni kanser eder. Cidden. Yani deli olacağım. O üçüncü yer beni çok pis deli etti. Bak, buradan da düşüp duruyorum. Boş boş ne çaba gösteriyorum burada. Kimse de çabamı takdir etmiyor. Çarpı 4 oldu. Bitirin bitirin. Birisi daha bitirsin, çarpı 6 olsun. Oh be, yeni harita başladı sonunda. Bakalım. Ay, hiç sevmediğim gelmiş. Bu birincisi kolay. Birincisini ben çok yaptım. Ama bende geç gözükürse. Abi. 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 Oh be. He, ben burayı çok yaptım. Selam kardeşim. Selam vereceğim diye düşen ben. Ağlar sonra. Yine geldik. Zorlu bir map'e. O üstteki yer çok var ya, çok zor.
Herkes bunlar farklı gözüküyor. Gözüküyor, ben yine niye düştüm ya? Tamam lan, bu sefer yapıyorum. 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 Yapacağım. Taktım kafaya koydum mu yaparım ben. Kafaya koydum mu yaparım. Kafaya koydum mu yaparım dedim mi yaptım. Burayı da yapacağım. Burada shift lock açsam mı? Evet, ben shift lock açıp geliyorum. Evet, shift lock açıp geldim, atladım, öldüm. Ölmedim, düştüm. Ya <laughs> abi deli oluyor. Bir dakika. Şu an oyun benimle dalga geçiyor. Çık. Çıkma. Bu Tower of Hell oyna diyen kimdi bana? Bu Tower of Hell'i oyna diye bana kim dedi? Ya deli oluyorum oyunda. Zaten sinir bozucu bir oyun. Eskiden tamam proydum ama şimdi nooblaştık artık, eskisi gibi pro değil ya. Şurayı da bir geçebilsem. Bak shift lock ne kadar faydalı. Faydalı. <laughs> Ağlayacağım ama. Daha ikinci yeri geçemeyen ben birinci yerde böyle mal gibi düşüp düşüp duruyorum bak. Tamam, odaklanıyorum. Odaklanınca oluyor. Olmuyor. O zaman odaklanmadan yapacağım. Çatır çutur. Çat. Pam pam pam. Tamam, koş. Bak burada sakin olacağız. Acele etmeyeceğiz. Tamam. Bak böyle mesela. Sakin sakin, yavaş yavaş. Çok buraya da ne yapacağız? Burayı bilmiyorum. Dur. Shift lock lazım olur mu ki? Ah. Oh be, üçüncü yere geçtim sonunda. 40 saattir bunun şeyini yapıyorum. Ya öf, bunu hiç sevmiyorum. Bir de üstten var aynısından. Bak burada düşersem oturur ağlarım. Burada düşersem oturur ağlarım, ağlarım, ölürsem de ağlarım. Ağlamadım. Ha, bunu biliyorum, bu kolay. Kolay deyip ölen ben. Evet, kolay deyip ölen ben. Uçan bir kafa ile konuşuyor. Bu oyunu oynamayın, çok tavsiye ediyorum. Bu oyunu oynamayın.
Delirme, sinir sorununuz falan varsa bu oyunu oynamayın. Bilgisayarı kırabilirsiniz. O yüzden. Çünkü ben oynuyorum. Şimdi bilgisayarı kıracağım. Zaten kırıldı kırılıncaya kadar. Hadi. Bak elim alıştığı zaman yapabiliyorum bak buraları. Hızlıca mesela buraya geldim. Hemen 20 saniyede. Şimdi bakalım şurayı tekrar yapalım. Evet. Burası kolay ama o üstteki yer biraz zorluyor beni. Hop. Hop. Hadi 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 hadi. Koş koş koş. 3, 2, 1. Hop. Hop. Tekrar hop. Hadi yapacağız. Yapacağız. Sinirlenmeden yapacağız. Şu an en üstte ben mi varım? Hayır, tabii ki de ben yokum. Zaten ben birinci olsam bu oyunda şaşarım. Oh. En sevmediğim yer geldi. Oo, yaptım lan tekte. Normalde yapamazdım ama shift lock olmasa yapamam. Şimdi. Hop. Abi efsane gidiyorum. Dur. Bu tehlikeli. Bu çok pis tehlikeli. Tamam yaptık. Bu ne? İnce çubuk hiç sevmem. Ama düz yürürsen de geçebiliyorsun. Of, odaklandım. Tamam. En yüksekte ben varım lan. Oo. Burası kolay gibi. Bakayım. Kolay dedim, ben bunları nasıl yapayım ya? Oh. Tamam. En aşağı düştüm sandım. Hadi. Tamam, buraya da elim alıştı. Ama süre bitiyor. Bak buraya shift locks'uz da yapabiliyormuşuz. Bu oyunu oynamayın, lanet olsun böyle oyuna. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bugün bence çok eğlenmedik, çok sinir olduk. Hepinizi seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.